Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Paribu'da coin aldım gözükmüyor, ne yapabilirim? Bu gözükmeme hatasından nasıl kurtulabilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım, aktarımı detaylı olarak gerçekleştirelim. Hesap geçmişimi ve finansal hareketlerimi nereden görüntüleyebilirim? Hesabınıza ait alış ve satış emirleri, işlem geçmişlerinizle ilgili kripto paranın piyasa ekranının alt kısmında bulunan emir geçmişi bölümünde görüntüleyebilir. Eğer coin aldığınız gözükmüyorsa hesabınızdan çıkış yapıp tekrar giriş yapın. Hala coinleriniz gözükmüyorsa yapmanız gereken şey e, Paribu destek ekibini mail yoluyla ya da müşteri hizmetleri yoluyla aramak ya da iletişime geçmek olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.